Baba. Babacığım.
Yaralı tepki veriyor.
Baba. Beni bırakma baba.
Ozan. Ne olur pes etme. Hepsi düzelecek. Sana söz veriyorum.
Yok, mutfakta da yok.
Allah Allah. Ya mutfakta yok, salonda yok, bahçede yok. Nerede bu kız? Telefonun var mı abla? Bir arasana.
Aa, Elçin. Hayırdır, Ozan nerede?
Bilmiyorum anne ya, bulamadım. Elbisem de mahvoldu zaten.
Ne demek bulamadım? Ayol bir seninle bir babanla uğraşmaktan helak oldum burada. Odasına falan çıkmıştır belki. Ara bakayım.
Alo.
Heh, açtı. Aslım neredesin sen yavrum? Her yerde seni arıyoruz, bulamıyoruz.
Ambulanstayım Nurhan yenge.
Ambulansta mı?
Ne? Ne ambulansı Nurhan abla?
Yavrum ne yapıyorsun sen ambulansta?
Ya Ozan motosiklet kazası geçirdi. Hemen ambulans çağırdık. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Ya durumu hiç iyi değil, baygın.
Kızım, yavrum sen iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Anneciğim. Ozan yaptı kazayı. Ben iyiyim. Şimdi hastaneye yetiştirmeye çalışıyoruz. Siz ailesine haber verirsiniz. Tamam mı?
Tamam, tamam canım, tamam. Dikkatli ol yavrum. Ailesine haber verin diyor.
E hadi yürü o zaman.
Ozan. Dayan.
Jülide, hayatım al iç şunu.
Dilim tutulsaydı Mümtaz. Dilim tutulsaydı da söylemeseydim biz... Biz nasıl bahsettik o durumdan biz Allah'ım.
Ne yapsaydık hayatım? Bizi açık açık cinayetle suçladı. Yoksa bunca yıldır örttüğümüz ayıbı keyfimizden açığa vermedik. Neyse artık olan oldu. Sonucu neyse katlanacağız.
Babasına duyduğu sevgi çok büyüktü. Şimdi bu gerçeği öğrenince bu onu mahvedecek, mahvedecek.
Gerçek acıtır hayatım. Ama aynı zamanda güçlendirir de. Belki de büyümesi için böyle olması gerekiyordur. Ne işiniz var sizin burada? Çıkın dışarı.
Hanımefendi, oğlunuz.
Ne?
O- Ozan, Ozan kaza geçirmiş. Yeğenim yanında şimdi. Hastaneye götürüyorlar.
Ozan! Ozan!
Yok, açmıyor. Ben bir odasına bakayım.
Jülide? Ne oldu? Yürü gel.
Arabamı getirin çabuk.
Jülide. Jülide. Ne oluyor canım? Ne oldu? Ne bu haliniz?
Ozan, Ozan kaza geçirmiş.
Ah!
Ne? Ne kazası ya?
Nasılmış? Durumu iyi miymiş?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Hastaneye gidiyoruz.
Tamam canım. Tamam ben de Tarık'ı arayayım. Biz de geliriz hastaneye.
Ozan ne olur Ozan'a bir şey olmasın.
Dur, dur çocuğum. Ay elim ayağım kesildi. Dur, dur. Ha, alo, alo Tarık.
Abla bizim de hastaneye gitmemiz lazım. Aslım orada tek başına yol bilmez, iz bilmez.
Ay nasıl korkmuştur çocuk. Dur, güvenlikte Yusuf vardı. Ben bir onu arayayım da o bizi götürsün bari. Alo Yusuf, yavrum bizi hastaneye götürür müsün?
Ozan! Ozan iyi misin? Ozan aç gözünü. Ozan ne olur aç gözlerini.
Müdahale et.
Ozan.
Siz burada kalıyorsunuz lütfen. Geri çekilin, işimizi yapalım.
Hemşire hanım bir şey söyleyin. İyi mi bir şey söyleyin.
Ozan! Ozan! Oğlum nerede? Nerede?
Müdahale odasına aldılar. Oldu biraz.
Tamam hayatım, tamam. Sakin ol. Belli ki kız bir şey bilmiyor.
Doktor Bey, ben Ozan'ın annesiyim. İyi mi?
Hanımefendi sakin. Korkulacak bir durum yok. Zamanında doğru bir şekilde müdahale edilmiş. Biraz istirahat etsin. Kendisini görebilirsiniz.
Ay, şükürler olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Aslım, kızım, iyi misin canım?
İyiyim anneciğim, iyiyim. Ozan da iyi.
Oh çok şükür.
Çok şükür. Hadi geçmiş olsun.